Fatma teyzemizin maskesini bıraktık. Halkla ilişkiler. Halkla ilişkiler. Evet. Kendine iyi bak, öpüyorum seni. Dikkat et kendine, dışarıya çıkma, oldu mu?
Dört üniversite annesi olduğu gibi siz doktorlar çok seviyor.
Evet.
Uçak mühendisi, kimya mühendisi, iktisat, iktisat mühendisi.
Teşekkür ederiz. Dua et bizim için. Hı hı. Evet. Kendine çok iyi bak. Dua et bize. Hadi. <laughs> İnşallah. Yanındayız. Öptüm. Duygu. <laughs> Görüşürüz. Fatma teyzemize maskesini ulaştırdık. Görüşürüz.